Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda BitTorrent'in güncel teknik analizini yapacağız dostlar. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. BitTorrent New'de arkadaşlar teknik analize geçmeden önce CoinMarketCap'ini ziyaret ediyoruz. Sıralamanın 57. sırada olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Maksimum arzın belirtilmediğini, toplam arzın 990 milyar adet özür diliyorum arkadaşlar, düzeltiyorum, 990 trilyon adet olduğunu görüyoruz ve dolaşan arz adet sayısının da 934 trilyon adet olduğunu görüyoruz dostlar. Bu da zaten başındaki bol sıfırlardan anlaşılacağı üzere fiyatlanmada bir sıkıntı yaratıyor ve maksimum arzında sınırlı olmaması arkadaşlar buna en büyük etkenlerden bir tanesi. Web sitesine şuradaki bağlantıdan, linkten erişim sağlayabilirsiniz dostlar. BitTorrent'in teknik analizine geçecek olursak güncel fiyatın 0.6095 seviyesinde olduğunu görüyoruz ve 0.6098 seviyesinde bir direnci var. Bundan önceki dönemlerde bu direnç bölgesi denendi dostlar. Ancak iğneli bir şekilde tekrar aşağı yönlü hareketler gördük. Direnç bölgesinin kırılması durumunda yükselişin sertleşeceğini, keskinleşeceğini sizlere söyleyebilirim. 0.6098 seviyesi kırılıp üzerinde bir kapanış gerçekleşirse dostlar 0.50115 seviyesi potansiyel hedef olacaktır. Burası da önemli bir direnç bölgesidir. Bu seviye kırılıp üzerinde kapanış gerçekleşir ve 0.50121 seviyesinin üzerinde kalırsa arkadaşlar BitTorrent 0.50173 seviyesine kadar kısa vadede sert bir yükseliş yaşama potansiyeli taşıyor. Orta uzun vadede 10x'lik bir beklentim var benim minimum arkadaşlar. Bu piyasanın pozitifliğiyle birlikte gelebilecek bir fiyat hareketi. Ancak kısa vadede belirttiğim direnç seviyelerini takipte kalmalısınız. Aşağıdaki destek bölgelerini de söyleyeyim sizlere dostlar. 94 desteği çalışıyor şu an için, buradan tepki alıyor. Ancak altına atması durumunda orta Bollinger 90 seviyesinde arkadaşlar. Alt Bollinger 83 seviyesinde, 80'de bir destek, 74'te ikinci destek ve 69 seviyesinde de dibimiz var bizim. 69 seviyesini dener. Nasıl dener ancak arkadaşlar? Şu şekilde dener. Yani ekstrem bir negatiflik olmadığı sürece alt aşağıdaki dip seviye denenir.
BTC tutup da 13-14 bin dolara düşmediği sürece sıkıntı yok. Ancak BTC'de negatif sert geri çekilmeler görürsek 69 altına da iğneler gelebilir. Bunu da söyleyeyim. Ancak 69 seviyesi önemli bir destek seviyesi şurada göreceğiniz üzere. Bunu da sizlere bildirmiş olalım. Maksimum olarak geri çekilmenin de 74 bölgesine kadar olabileceğini düşünüyorum ben. Negatif bir durumda arkadaşlar. Ancak ekstrem bir negatiflik olmayacak. Yani BTC normal geri çekilmesini yapacak. O şekilde BitTorrent tarafında 0.6074 seviyesini görebiliriz. Onun dışında arkadaşlar BitTorrent'te yükseliş hedeflerini verdik sizlere. Düşüş hedeflerini verdik. Elimde bir BitTorrent yok, ben nereden alabilirim diye soranlar var ise bu seviye güvenli alım seviyesidir bana göre arkadaşlar. Ben buradan kademeli olmak şartıyla alımımı yaparım. Olabilecek geri çekilmeyi göz önünde bulundururum. Sermayemin bir miktarını kenara bırakırım, ayırırım nakitimi. 80'e bir geri çekildi. 80'den yapıştırırım. BitTorrent'imi eklerim. Maliyetimi aşağıya çekerim. Benim maliyet ortalama 86-87'ye düşer. Gayet de güzel bir ortalama olur. Orta uzun vade arkama yaslanır beklerim arkadaşlar. Onun dışında BitTorrent için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.